<coughs> Sakin sakin kuzi. Sakin. Kaçırttırma.
Allah.
İyi iyi. Freni aç. Freni aç böyle. Şuraya doğru getirtmeye bak onu.
Şu sese bayılıyorum.
O Maps mi o?
Yok yok.
Tamam, o yutmuştur onu.
Aynen öyle.
Tamam, sakin. Ha, suyun üstüne çıkartma. Vurayım onu.
Ha?
Vurayım mı?
Hayır.
Ver bana şeyi. Gezdir. Erhan, bu sana gelsin yavrum. Bak tam senin dikildiğin yerde kuzenin dikiliyor. Bak senin dikildiğin yerden timsahı aldı.
Yapıyorum.
Çıkart çıkart, kaçırt.
Geçsin biraz daha.
Kaçırttırma ya, getir. Alalım onu. Yavaş. Kurtardı mı? Erhan yıktı buraları Erhan. Bak bak Erhan paçaları ıslattı. Serdar'ın paçalarına kadar vurdu. Yapma, ağzını açtı. Bak ters yapıyorsun ama çıkacak o.
Tamam getir şeyle.
Hay ağzına tüküreyim.
Alttan, alt çeneden. Abi kepçe var burada.
İyi lan.
Ha? İyi.
Erhan kusura bakma. Hem balık tutup hem video çekemiyorum. Şöyle kuzenine bıraktım balığını. Bak maşallah kütük kütük. Timsah timsah bak ellerimi ne yaptı bak Erhan. Görüyor musun Erhan? Parçaladı beni Erhan. Koparttı mı?
Şey koparttı da.
Tamam al onu yukarıya al. Bu kadar yeter.
Şey versene ya.